Semih, sen hangi takımlısın?
Galatasaray.
Vay. Hangi en çok sevdiğin oyuncu hangisi?
Harika değil Muslera.
Bu üstünü verene kurban olayım amca. Abim.
Kahramanmaraş merkezli depremlerden en çok etkilenen Gaziantep'in Nurdağı ilçesinde 156 saat sonra enkazdan kurtarılan Semih İnce su ve dondurma istedi. Ekiplerin kurtarma esnasında rahatlamak için hangi takımı tuttuğu sorusuna ise Galatasaray, en sevdiği futbolcu sorusuna ise Muslera cevabını verdi.
Semih, sen hangi takımlısın?
Galatasaray.
Vay. Hangi en çok sevdiğin oyuncu hangisi?
Harika değil Muslera.
Bu üstünü verene kurban olayım amca. Abim.
Hastaneye getirilen Semih'in enkazdan çıkartılırken yaşanan diyaloğunu haberlerden öğrenen Muslera, Galatasaray'ın avukatı aracılığıyla telefonla görüntülü konuştu. Formanı istiyorum diyen Semih'e Muslera, hemen gönderiyorum cevabını verdi.
Efendim. İyiyim.
Kim ben?
Ne?
Ben kim?
Muslera.
Sen hangi takım tutuyorsun?
Galatasaray.
Maşallah, maşallah.
Forma iste bir tane. Formanı istiyorum.
Formanı istiyorum Muslera.
Tamam, gönderiyorum.
Kaptan formanı istiyorum de.
Tamam mı?
Tamam.
Çok öpüyorum seni.
Evet, bak çok öpüyormuş.
Teşekkürler.
Tamam.
Görüşürüz.
Evet.
Görüşürüz.
Haydi abi.